Ders çalışma vloguma hoş geldiniz. Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Ders çalışma vloguma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki yazılara şu an bir hafta falan kaldı yani. Haftaya yazılar başlıyor ve ben de o yüzden bence artık ders çalışmanın doğru zaman olduğunu düşünüyorum. Ve gerçekten hiçbir şey bilmiyorum. Evet, şimdi zaten birkaç, birkaç saat sonra derken saat şu an yedi buçuk. Ee, dokuzda hocam gelecek ya da dokuz buçukta olabilir, bilmiyorum tam olarak ama yani bir, bir saat sonra falan ya da yok. Bir buçuk saat sonra hocam gelecek ve bir buçuk saatten önce ben böyle bir tekrar falan yapmak istiyorum ya da bir program oluşturmak istiyorum şu an kendime. Çünkü gerçekten hiçbir şey bilmiyorum ve düşük not da almak istemiyorum. Ee, o zaman hadi çalışalım. Sırf bugün çalışacağım diye bir sürü şey aldırdım bu arada kırtasiyeden babama. Hemen size göstereyim. Biraz pahalı tuttu ama olsun, yedi yüz lira tuttu. Şöyle bir e, kitap aldım. Defter yani, kitap diyorum ya. Şöyle bir defter aldım. Çünkü yani çok güzel geldi bana. Aşırı enerjik bir defter geldi. O yüzden aldım. Enerji verdi yani bana kısacası. Sonra böyle küçük bir not defteri aldım. Umay buraya yazı yazdı baya. Baya. <laughs> Şöyle. Arkası böyle. Molang'ı ben çok seviyorum. O yüzden. Bir de nerede? Şurada. Kalem kutusunda. Bir de şöyle bir şey aldım. Şöyle bir kalem aldım. Bir de şöyle bir kalem aldım. Bir de serve dep biriktiriyorum. Ben dip denilir herhalde. Ama ben dep diyorum köylü olduğum için. Bir de koleksiyon yaptığım için şunu aldım şimdilik de. Şöyle altın rengi aldım. Sonrasında bir tane de böyle bir kalem aldım. Zaten bende bu renkler vardı bu arada. Bakın. Şöyle. Ben kalem biriktirmeyi çok seviyorum da kalemlere karşı bir tutkum var ama ders çalışmıyorum işte, sıkıntı o. Yani ben ders çalışmadığım için şimdi hem çalışıyorken bir vlog çekmek istedim. Çünkü gerçekten çok isteniyordu. O zaman hadi artık bence uzatmadan lafı başlayalım. Ay Lina uyanmış, korktum. Nasıl ya? Lina! <laughs> Uyuyordu orada. Şurada. Onun yeri şurası. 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 Lina? Anneciğim. Oo, yakalayamadım. Neyse. Ee, o yüzden bence artık başlamalıyız. Evet, şimdi ilk öncelikle ben şey yapmak istiyorum. Ee, ilk öncelikle bir kendime program çıkarmak istiyorum. Hangi soruları çözeceğim, işte hangi şeyleri yapmam lazım, onları yapacağım. Şu küçük kağıda yapacağım bu arada. Şu küçük kağıt diyorum. Şu küçük not defteri yapacağım. Ya da tablete, tabletten yazabilirim de. Bilmiyorum. Buradan büyük ihtimalle farklı bir şeyler açarım diye düşünüyorum. Of, çok sıkıcı ders çalışmak bu arada. En son ders çalışma vlogunu büyük ihtimalle kaç yıl önce çekmiştim? iki bin yirmi üçte çekmiştim. Şöyle, ders çalışma hariç her şeyi yapıyordum. Gerçekten berbattı. Ama tabii ki de izleyebilirsiniz. Ama çok kötü yani. Tavsiye edemiyor, ediyor muyum? Etmiyorum. Ama benimle dalga geçmek istiyorsanız izleyebilirsiniz. Neyse. Şimdi buradan tabletten kendime şey açacağım.
Ee, saat denir herhalde ona. Saat açacağım ve keşfetime ben çıktım. Şuna bakın. Ben çıktım. Evet, iPad turumu izlemek isteyenler kanalımdan izleyebilirler. iPad turu yaptım. Neyse. Şimdi ne yazıyorduk? Saat. Ders çalışma saati yazalım şöyle. Böyle bence bir saat, bir buçuk saat bir tekrar alsam, yok bir saat yeterli bence. Çünkü hocayla bayağı çalışacağız yani. iki saat, iki ders çalışacağız. İki derste kırk dakika. Hep ikisini de toplarsan toplam seksen dakika boyunca çalışacağım zaten. Ondan sonra yine çalışacağım. Çünkü annem çalışmamı istiyor yani. Bu sınavlardan düşük not alamam. <laughs> Alırsam terlik. Neyse. Ders çalışma vlog yazdım ya. Aklım gitti konuşurken. Ders çalışma saati. Saat sayıcı. Evet, saat sayıcı. Of. Bence şimdi şu bir saati başlatıyorum. Şurada bir saat var. altmış dakika. Onu başlatıyorum.
Tüm karşı yıldız.
Bir yıldız. Reklam çıktım. Sesini kısayım şöyle. Ses çıkartıyor çünkü. Ama şu da soft gibi. Ama yok ya. Bu daha soft. Böyle sert olsun. Bu benim şeyimle aynı bu arada gibi. Şu. Şöyle bir saat var şimdi. Başlattım sayıcı. Şimdi bundan önce ilk olarak şöyle büyüttüm ekranda. Şöyle bunu karşıma koyuyorum. Kalemi de koyayım karşıya. Bu şu saate benziyor bu arada. Hemen size göstereyim. Aynı baksanıza. Pis pis pis. Neyse yine de lafı uzatmadan hemen başlamam lazım benim. Evet, şimdi ilk öncelikle Umay'ın yazdığı şeyi hemen kopartıyoruz. Atalım şurada çöpe. Altında çöp var bu arada, o yüzden. Bir sayfa boşluk bırakıyoruz yine. Ben her, her defterde öyle yaparım. Neyse şimdi buraya yazıyoruz bakalım yeni kalemimle. Şöyle soft bir yazı yazacağız. Ee, şimdi bugün ayın kaçı? Bugün ayı on bir Mart Salı günü iki bin yirmi. <laughs> Böyle bir dedim, hiçbir şey bilmiyorum bu arada. Şimdi yazalım buraya. bir Mart. on bir Mart. Yok, on bir Mart yazsam yeter bu arada. İkinci dönem. İkinci, ikinci dönem yazdım bakın. Kafam gitti ve ben bu şu an silgi bu, bu silgi harcamak istemiyorum ama harcayacağım. Çok kötü görünecek şimdi. Hazır mısınız? Ben bir de böyle takıntılıyım. Çok kötü yazdım bu arada. Hepsini sileceğim. on bir Mart'ta sileceğim. Okeydir. Şöyle yazdım. Ters görünecek. Ama olsun. Neyse şimdi sınav çalışması. Şimdi program için ilk öncelikle benim ilk sınavım sosyalle başlıyor. Sonra İngilizce falan olarak gidiyor ve ayrıca benim e, sınavlarda en son Türkçe ve matematik var. Yani yirmi yedi Mart'ta, yok yirmi altı veya yirmi yedi Mart'ta olması lazım. Türkçe sonra matematik, sonra ise Türkiye genel bir sınavım var. E, deneme testi, sınav galiba, bilmiyorum. Bilmiyorum yani. <laughs> Bilmiyorum. E, ondan ona gireceğim maalesef. Neyse şimdi o zaman yapalım. Bugün ne çalışacağım ilk öncelikle? Bence ben bugün e, şey çalışayım. İngilizce çalışacağım. Bir de fenden ders alacağım zaten. İngilizce ve fenden ders alacağım. Çünkü ilk, ilk sınavlarım onlar yani haftaya. Bence. Ama sosyal de çalışacağım ben şimdi.
Şöyle yapalım. Aa! Kırıldı. Bence İngilizceden konu dinleme yapalım. Ama bir şey söyleyeceğim. Yine soft olmadı bu. Ay, çok sinirlendim. Ve şu an dört dakikam gitti. Şu benim en sevdiğim kalemim var. Hiç görünüş soft değil ama gerçekten çok güzel bir yazan kalem. Bilmiyorum, bugün bunu bana babam getirdi. Yani bir sürü kalem getirdi. Bunu, bu, bu tarzı konuşamadım. Böyle bir tarz. Bir sürü şey getirdi. Kalemler getiriyor. Tükenmez kalemler. Neyse. Şimdi yirmi bir Mart. yirmi bir Mart yazdım. yirmi bir Mart ne? on bir Mart. Çok güzel yazdım. Çok küçük ve çok soft bir şekilde yazdım. Neyse. on bir Mart sınav çalışması. Ve şimdi de şey yazalım. Ee, on bir Mart sınav çalışması program yazıyoruz. İngilizce. Ee, konu dinleyelim yani tekrar edelim. Bence iki tane video izlesek yeter. İki video. Sonra bir de hmm, dört test çözelim. Fen bilimleri. Ben fen bilimlerinden ben üç video izleyeyim. Yani anlamıyorum. Hiçbir şekilde anlamıyorum yani. üç video. Bugün sadece ders çalışacağım. Çünkü ben normal çalıştığım için hep dans çalışıyorum. Hep geceleri, geceleri böyle sarkıyor. Çünkü bağımlılık gibi bir şey yani. Nasıl insanlar alkole bağımlı, bağımlı oluyorsa yani. Ben de onun gibi dansa bağımlı olduğum için, gerçekten şaka yapmıyorum. Dansa bağımlı olduğum için bırakamıyorum mesela. Atıyorum ben de saat diye bir şey yok mesela. Bir buçukta bırakacağım. Yok yani olmuyor. Hep sarkıyor yani. iki oluyor. O yüzden genellikle eve iki buçuk iki gibi geliyorum yani. Ve zaten duş almam atıyorum mesela. Uyumam falan üçü buluyor yani beni. Ee, çünkü zar zor uyuyan bir insanım bu arada ben. O yüzden hep sarkıyor ve okula gidemediğim günden <laughs> bayağı oluyor mesela. Geçen hafta sadece iki gün okula gittim. Ee, bu hafta salı günü yani. Daha hafta bitmedi ama sadece pazartesi günü gitmedim. Yani bu hafta gideceğim. Sınav tekrarları falan olacakmış galiba bir de. Sınav çalışmaları. Aa, yarın İngilizce şey var. Hemen ona hazırlanmış olurum. Sınav çalışması var. Uf. Ve fenden de bence ezber yapalım yani. Aynaları falan, ben çukur aynaların ne olduğunu mesela bilmiyorum hala. Unutuyorum. Ben ezberliyorum. Ben ders dinliyorum. Sıkılmadığım zaman. Uyuyorum da bazen. Bazı derslerde uyuyorum. Okey. Yaptıklarımın üstünü çizeceğim. Şimdi bunları süsleyelim bakalım. Şöyle. Bu neydi? Sanrio karakteriydi diye biliyorum ben bunu.
Aa, aa, konuşamadım. Altını çizdiğe not bıraktım. Çünkü unutuyorum yani. yedi elli. yedi elli <laughs> ve ben sekiz buçukta bırakacağım. dokuzda dersim başlıyor çünkü. İl dinleneyim yani. Şimdi sosyalden ben iki tane video izleyeceğim. Ve sonra not alacağım onları. Sosyal bilgiler. Ben söyledim hatırlamıyorum. Şu defterime hemen not alacağım. Ara ara çekerim size yine. Şöyle. Bye. Video bitmedi. Evet arkadaşlar, şu an saat e, sekiz on altı, sekiz yirmi olacak. Kaç, dört dakika sonra falan. Yok. dört dakika sonra e, olacak. Ve ben zaten sosyal bilgileri ile ilgili bir hafta olduğu için şu an sadece iki tane video bulabildim. İki tane videoyu izledim. Ve bilemediğim şeyleri şöyle küçük bir not aldım. Zaten daha devam ettireceğim yani bu notu. Bugünlük sadece bu kadar aldım. İki test çözeceğim şimdi. Hatta dur, farklı kalemle neyle yapalım? Şu fosforlu pembe. Bunu çok seviyorum. Gerçekten bunu mükemmel yani bu renk. Aşırı seviyorum. Şimdi şunu şöyle yapalım. İki video izledim çünkü. Ee, tekrar edeceğim. Ha, şimdi bunu yaptım. Ha, bu arada her dersi farklı renkli kalemle çizeceğim. Ses geliyorsa özür dilerim. Çünkü evet, şimdi baktım insan ve yerlerden bakacağım. Şimdi o konuya bakacağım. Şimdi bakalım bakalım. Hangi neredeymiş? Şu, şu böyle gözüküyor ya buralardan. <laughs> Ay, şurada. İnsan ve yerler ve çevreler. Ee, ünite üçmüş bu arada bu konu. doksan birinci sayfadaymış. Çok susadım şu an. Bir de konuşuyorum ya, bir de beynimi harcıyorum. Evet. Benim şu an meyve salatası çektim. Avokado çektim. Yerler ve çevreler, geçmişten günümüze yerleşme yapacağım. Onu şey yapacağım. Bundan iki test çözeceğim. İki tane test zaten. Ya da şöyle mi yapsam? Bundan bir test. Ülkemizin nüfus özel, nüfus özelliklerinden de bir tane test çözsem iki testimim oluyor. O zaman ben bunu çözeyim. Yanlışlarımı, doğrularımı, yapamadıklarımı, boş bıraktıklarımı hepsini size söyleyeceğim. Umarım sıfır yanlış yaparım veya üç yanlış yaparım. Yani umarım üç yanlış yaparım. En iyisi, yani en şeyi o. Hayır yok yani bir yanlış yaparım. Umarım. Konuşam konuşmayı unuttum. Konuşamamayı unuttum. Evet, şimdi mola verdik. Hocam şimdi tuvalete gidip gelecek. Ee, on dakika mola veriyoruz bu arada. Saat şu an on sıfır üç. Şimdi hocamı bekliyorum. Moladayız. Ve bu arada sadece fen işleyecekmişiz bugün. Çünkü fen gerçekten aşırı zor. Miau. <laughs> Lina? Şimdi arkadaşlar ders bitti Deniz Hoca'yla.
Evet.
<laughs> Kaç saat sürdü?
Fen çalıştık. Bir buçuk saat sürdü.
Bir buçuk saat sürdü.
Aynen. Molayla.
Çok güzel geçti hocam. Teşekkür ederim.
Bence de. Sen de çok iyiydi.
<laughs> Lina da bizi burada izledi.
Bu sefer derse katılmadı ama ona düşük not vereceğim.
Evet hocam. Sıfır puan aldım.
Aynen. Hep oyun oynadı derste.
<laughs> Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi pastaneye gideceğiz. Pastaneden böyle çikolatadır, tatlar falan alacağız. Şimdi ben direkt pijamayla gideceğim. Bir ay- ayağıma hemen çorap giyeceğim. Evet şimdi arabaya geçiyoruz ve ay şey açamadım kapıyı. Şimdi artık pastaneye gidiyoruz, şükürler olsun. Umay çok istedi ve ben yani Umay eğer şu an pastaneye gitmeseydik büyük ihtimalle evde beni yiyor olacaktı. <laughs> Ee, şimdi gidiyoruz öyle. Umay'ın Umay'ın en sevdiği tatlı zaten çilekli bilmem ne. Onu alacağız. Umay gelmeyecek. Ben Dubai çikolatası almak istiyorum ama annem Dubai çikolatası yememe izin vermiyor. Neyse bilmiyorum. Ben de belki Magnolia alırım. Ders çalışırken falan güzel durur. Ve benim daha eve gidip ders çalışmam lazım. Evet güzel durur.
Tadı güzel olduğu için almıyor musun?
Yani tadı hem güzel hem de güzel durur.
Değil de görünüşü için mi alıyorsun Ayza?
Ama itiraf etme bari.
Hayır ya, ne alakası var? Ağzımdan kaçırdım.
Kendim
Oha çok güzel değilmiş şunlar. Öyle. Şimdi gidiyoruz. Anne sen ne yiyeceksin?
Ben ne yiyeceğim? Ben hiçbir şey yemeyeceğim.
Yalan söylüyor.
Annem diyette. Şimdi aldık. Annem de bir şey aldı. Böyle çikolatalı bir şey aldı. Çünkü annem çikolatayı çok sever. Çikolata kaplamalı şey aldı. Ben de Dubai çikolatalı bilmem ne aldım. Çok meşhur olan şeyi aldım.
Yine en zevksizini sensin.
Sus sen zevklisin. Umay yine çilekli şeyler aldım.
<laughs> Dayanamıyorum.
<sighs> Böyle.
Dayanamıyorum, dayanamıyorum.
Şimdi ders çalışırken çok güzel gidecek. Şöyle bir şey var. Şimdi bunu deneyeceğiz.
Aa öyle mi yiyor?
Ay çok kötü.
Beğendin mi onu Ayza?
Yüzünden belli kanka.
Beğenmedin değil mi?
Beğendim.
Yalan söyleme.
Gerçek gurmeler ne yer?
Evet, şimdi artık ders çalışmaya geçiyorum. Ders çalışmadan önce ama şöyle bir sakızım var benim. Nane sakız çok severim. Sakız yani karakter ben. Ee, o yüzden sakız çiğneyeceğim. Umarım sizin için sorun olmaz çünkü cak cak çiğnemiyorum bu arada. Sakin çiğniyorum. İngilizce söyledim hatırlamıyorum ama yarın İngilizce şeyim var benim. Sınavdan önce sınav çalışma şeyi var. Prova yani. Şu anlık sosyal bilgileri sallıyorum. Ve bu arada sosyal bilgilerden iki test çözdüm. Tekrar etmedim bu arada. Şimdi ben bu hafta seksen soru çözmeye çalışıyorum. Bugün şimdi toplayalım hepsini birlikte. Bugün on bir soru çözdüm okuldan, matematik, bütün şeylerden. Fende yirmi dört soru. Fende yine on beş soru. Fende yine on iki soru. Testlerde de on soru iki testte. Evet. Toplayalım. seksen iki tane soru çözmüşüm. Bir günde seksen iki tane soru çözdüm. Ve ben bir haftada soru çözerim sandım. Çok mutlu oldum şu an. Bunu sakız çıkaracağım. Kendime sinir oldum. Sakızla video çekeni hiç sevmem. Yani kendimi. <laughs> Şaka yaptım. Tamam, başlayalım. Toplam seksen iki soru çözmüşüm. Bunun ne kadar soru çözdüğüme dair e, on bir Mart için e, şey yapacağım. Şöyle hemen yazacağım çünkü. on bir Mart'ta seksen iki. Yine saklamam bu arada gitti. Ve ben kalemi bulamıyorum. Benim kalemim nerede ya? Kaskımı bulamıyorum. Kaskım. Kaskım nerede? Ağlayacağım birazdan. Neyse. Hayır, benim kalemim bu. Tamam işte. Neden yazmıyor peki? Yazıyor. Odak olarak şu an saat bu arada on iki sıfır dokuz ve benim büyük ihtimal bir buçukta dersi bitiririm diye düşünüyorum. Ya da bir gibi, bir yirmi gibi. Bayağı çalışmayı düşünüyorum açıkçası. Şimdi full çalışırsam ilerleyeceğimi de düşünüyorum. Şimdi ilk öncelikle İngilizceye çalışmam lazım benim. İngilizce, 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 İngilizce. İngilizcem nerede şimdi? İngilizce, İngilizce, İngilizce. İlk İngilizce mi çalışacaktık? Bir dakika, şeyi unuttum. İngilizceden iki tane video izlemem lazım benim. Bir de kelime ezberlemem lazım. Şu an sosyali boş vermem lazım açıkçası. Tık tık yapmayı çok severim. Tık tık. Şimdi İngilizce umarım artık çıkmıştır yani. Çünkü daha sınavlar başlamadığı için dedim hatırlamıyorum ama büyük ihtimal dedim diye hatırlıyorum. Neyse bir daha söyleyeyim. Ee, çünkü artık sınavlar daha başlamadığı için şu an ee, şey Heh, bir dakika. Ya sınıf çözümleri var. Ben sınıf çözümleri istemiyorum. Şimdi ben İngilizceden video izleyeceğim. Videoyu hemen yazmam lazım. Hoca bana atmamış, fenleri atmış bu arada. Fenden de on sekiz elementi ezberlemem lazım. Ezberimdeydi. Şu an aklımda silindi yani. Bakmam lazım yine. Sadece şeyleri bilmiyorum. Kısaltmalarını bilmiyorum. Ee, işte bir de sıralamamı bilmiyorum. Çukurhane Anlat'tan falan çözdüm de onları biliyorum da şeyleri bilmiyorum şu an. İşte dediğim şeyleri bilmiyorum. Onlara bakarsam bileşikleri de biraz karıştırıyorum. Homojen, heterojen onları da karıştırıyorum. Tekrar edersem olacak yani. Daha fen, fen sınavına var yani zaten de. Şimdi o zaman benim şey çalışmam lazım. İngilizce çalışmam lazım. İngilizce çalışayım. Kitaplarım şu an yanımda. İngilizce... Neyse İngilizceye bakayım hemen şimdi. Öyle yani. Baktıktan sonra görüşürüz. Şimdi şöyle bir şey açtım. Şimdi size bunu okuyacağım. I watched my favorite team's match yesterday. It was every I it was very exciting. My team didn't play well. Mesela Suz'da saz yani. Saz ne, ne bileyim ben. Last Saturday I watched I move I bought robots and flying cars. It was interesting. Danny'de I watched I quiz show last night. The questions were difficult. The program was very boring. Jack'de I watched I watched I watched I program about food yesterday morning. I wanted to learn some new recipes. Bilmiyorum nasıl okunuyor. It was informative. Şimdi bilmediklerimi alsam diyeceğim, tek şey bilmiyorum. Recipes. Recipes. Şunu bilmiyorum. Recipes. Şu. Birlikte ders işliyoruz. Ders çalışıyoruz. Bana kopya söylüyor. Kino. Beşinci sorunun cevabı ne aşkım? Oh my god. Excitingmiş. Beşinci, beşinci sorunun cevabı. Hoca duymasın. Şizofrenim galiba. Çok kıl döküyor. Evet arkadaşlar, İngilizceden de iki tane video izledim. Şimdi onu da şu pembeyle e, şey yapacağım. Çizeceğim. İki video izledim. Kelime şimdi ezberlemeyi düşünüyorum. Ve dört tane test diyor. E, Testing Guide'den çözeceğim. Bizim okulun kitaplarından yani. Böyle şimdilik. Ay tüy. Full tüy oldu masam ya. Daha bugün temizledim. Neyse şimdi İngilizce yazalım bakalım. Kelime çünkü yazacağım buraya. Kelimelerin anlamlarına bakacağım. Bazı kelimeleri bilmiyorum. İngilizce yazalım bakalım. Kalemim nerede?
Evet arkadaşlar, şimdi birkaç e, böyle bilemediklerimi yazdım. <sighs> Şu kadarcık yazdım. Ya ne yapayım yani, bu kadar bilmiyorum, bilmiyormuşum yani. Hepsini biliyormuşum çok şaşırtıcı bir şekilde. Bilmiyorum, yarın unuturum yani öyle. <laughs> Ve şimdi aşırı uykum geldi. Bu arada birazdan uyuyacağım yani, çok sıkıcı bir şey bu İngilizce. Çalışırken nefret ediyorum çalışırken. Ben İngilizceyi seviyorum ama sınava çalışmayı sevmiyorum İngilizceyi. Anladınız mı? Ay perdeden korktum. Neyse şimdi şey yapacağım. Fene çalışacağım. Elementlerine çalışacağım fenin. Çünkü abi İngilizceye baktım. Test şey vardı. Ee, şey konular çıkacakmış. Televisions ve Celebrations çıkacakmış yani. Ben zor çıkacak sanmıştım da Dreams falan çıkacak sandım ben. Bir an korktum. Yok, Dreams kolaydı yani, çıkacaktım. Hatırlamıyorum ki ben de. Öyle yani. Present'lar çıkıyor mu acaba? Present Perfect var ya. Present Perfect mi neydi? Yazmıyordu da senaryoda. Umarım çıkmaz yani yarınki sınavda. Yarınki sınav prova sınav zaten. O yüzden sıkıntı değil. Kendimi test etmek için gireceğim. Bir, bir yarım saat daha sonra çalışıp duşa gireceğim direkt. Yani çok uykum geldi. Şimdi bu arada test, test de çözdüm. Ama dört test, test çözmedim. iki test çözdüm e, İngilizceden. Yine çiziyorum çünkü. Aşırı uykum geldi. Bu kadar olacağımı bilmiyordum ben açıkçası. Fen bilimlere gelelim. üç video izledim. Bunu da çizelim bu sefer. üç video. Test çözmedim. Ezber yapmadım. Şimdi ezber yapacağız. Tek bu kaldı. Çok sıkıldım. Elementleri ezberleyeceğim. Ben izleyip geliyorum. Ee. Şimdi ben şöyle yazdım bunları. Böyle elementleri sembol, sembol, sembollerini de yazdım böyle şöyle. Yine miyavladı. Şimdi bunları ezberleyeceğim. Şimdi ilk hidrojen, helyum. İlk öncelikle ben ezberlemeden önce hep bakarım. Hep ilk öncelikle okurum. Hidrojen, helyum, lityum, berilyum, bor, karbon, azot, oksijen, flor, neon, sodyum, magnezyum, alüminyum, silisyum, fosfor, kükürt, klor, argon. Oh. Şimdi bunu, bunları sembolleri de ezberlememiz lazım. Yani inşallah ezberleyebilirsem. İlk öncelikle sıralamaları, sıralamaları, sıralamaları ezberlemem lazım. Şimdi hidrojen, helyum, lityum, berilyum, bor, karbon, e, azot ve oksijen geliyor. Şimdi bunu ezberliyorum. Hidrojen, helyum, lityum, berilyum, e, bor, karbon, karbon, Bilmiyorum. He, azot, oksijen. Azot hep unutuyorum ben. Azot, hidrojen, helyum, beril, ay yok. Hidrojen, helyum, lityum, berilyum. Az, ay bormuş. Hidrojen, hidrojen, helyum, berilyum. Hidrojen, helyum, bir, hidrojen, helyum, lityum, berilyum. Bor, karbon, azot, oksijen, flor, neon, sodyum. Şimdi böyle böyle ezberliyorum ben. Ben hızlı olmam lazım çünkü aşırı uykum geldi. Ben ezberleyip size söyleyeceğim sonra. Ezberledim bu arada, buna bakıyorum falan derseniz. Kapattım. Şimdi şöyle yaparak okuyacağım size. Hidrojen, hidrojen, helyum, lityum, berilyum, ee, berilyum, bir dakika, bir dakika. Hidrojen, helyum, berilyum, ay, hidrojen, helyum, lityum, berilyum, azot, bor, utandım. Hidrojen, helyum, lityum, berilyum, bor, karbon, azot, oksijen, oh my god, e, flor, neon, sodyum, magnezyum, silisyum, alüminyum, silisyum, e, fosfor, kükürt, flor, klor, ay <laughs> yanlış, argon, bir daha. Hidrojen, helyum, lityum, berilyum, bor, karbon, azot, oksijen, e, flor, neon, sodyum, magnezyum, alüminyum, <laughs> oh, silisyum, e, sonra şey, fosfor, e, kükürt, klor, argon. Bittim. Yaptım. Ezberledim bunu. Şey bu arada şey o elementlerin sembollerini büyük ihtimalle onları ben başka yani perşembe ezberlerim ya da yarın ezberlerim okulda. İlla bugün ezberlemek zorunda değilim. Bunları ezberlesem bile bana yeterli şu an. Tekrar. Aa, sosyal bilgileri yazdım. Olsun. Ezberledim. beş testi çözmeyeceğim artık. beş elli şimdi dersimi bitiriyorum ben. Bence bugün çok güzel bir çalışma yaptım. Çünkü bayağı bir çalıştım yani. Kaçta çalışmaya başladım. Neredeyse e, yedide başladım çalışmaya. Galiba. Hesaplamam yetmedi. beş buçuk saatte olabilir. Yani çünkü bayağı soru çözdüm. Şimdi yine toplayalım. Kaç soru çözmüş? Bayağı çözdüm çünkü. Yine şu an en son seksen iki soru çözdüm. yüz iki soruyla günü kapatıyorum. O zaman bir sonraki vlogla görüşmek üzere.